Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz ki uygarlıklar hakkında konuşmuştuk. İnsanlığın ilk dönemleri hakkında konuşmuştuk. Konu anlatımı yapmıştık. Şimdi geldik soru çözümüne. Oynatma listesini sizler için oluşturdum. Bir konu bir soru çözüm olarak gidiyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Şu anda ikinci gündeyiz. Konumuz insanlığın ilk dönemleri ve ilk çağ uygarlıkları. Hazırsanız başlıyoruz. Oynatma listesine mutlaka göz atalım. Hadi bakalım, abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz Tunç Çağı ile ilgili. Bu gelişme sonuçlarından hangisini ortaya çıkarmıştır? Okuyalım. Tunç Çağı'nda insanlar şehir devletleri kurmuşlardır. Şimdi devlet yapısı varsa değerli arkadaşlarım, yönetim birimleri oluşacak mı? Oluşacak. İdari yapı şekillenecek mi? Şekillenecek. Yönetim birimleri ve idari yapı paralel olarak gelişiyor zaten. Toplumsal kurallar ortaya çıkacak mı? Çıkacak. Devletler toplum kurallarını, toplum düzenini sağlamak için kanunlar çıkaracaktır. Değerli arkadaşlar, mesela Urgakina Kanunu, on iki Levha Kanunları, Solon, Klistenes ve Drakon kanunları gibi. Tamam. İlk kez göçebelikten yerleşik hayata geçişin başlaması, bu yanlış. Niye? Çünkü Neolitik dönemde yerleşik hayat başlamıştı zaten değerli arkadaşlarım. Cilalı Taş devrinde bu olay gerçekleşmişti. Cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri Cilalı Taş devrine aittir? Şimdi insanlar mağaralardan çıkıp ovalara, ırmak ve göl kıyılarına yerleşmeye başlamışlardır. Yerleşik yaşam burada başlıyor. Tamam. Arpa ve buğday gibi yedikleri bitkileri üretmeye çalışmışlardır. Artık tarıma geçilecek. Doğru. Dayanıklı araç, gereç ve silah yapmak için madenleri kullanmışlardır. Neolitik dönemde maden yok. Değerli arkadaşlarım, bakırla başlıyor. Sonra tunç, sonra demir gelecek değerli arkadaşlar. Cilalı Taş devrinde, Neolitik dönemde unutmayın maden yok değerli arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. Dikkat, dikkat. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi tarih öncesi devirlerin birbirinden ayırt edilmesine belirleyici olduğu söylenilir? Bunun üzerinde çok durdum. Bunun üzerinde çok durdum. Yok demeyin. Ne dedim? Dedim ki dönemlerin gelişmişlik seviyesini biz nasıl ayırt edeceğiz? Nasıl ayırt edeceğiz? Kullandıkları araç ve gereçlere bakacaktık. Ve şunu demiştik. Taş mı daha gelişmiş, demir mi diye. Tabii ki demir. Kullandıkları araç ve gereçlere göre, kullandıkları araç ve gereçlere göre gideceksiniz. Tamam. Bakalım toplumların birbirleriyle olan alışverişinde parayı kullanmaları. Tarih öncesi diyor değerli arkadaşım. Paranın üzerinde yazı olduğu için direkt ele. Tarih öncesinde yazı yok. Kullanılan araç gereçlerin gelişimi cevabı ulaştık. Resmi yazışma, mühür, yazı yok. Tarih öncesinde yazı yok. Yazılı hukuk, yazı yok. Tarımsal üretim Bu gelişmeyi ortaya çıkarmaz değerli arkadaşlar. Çünkü sonrasında demir gelecek. Kalkolitik dönem gelecek değerli arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Tarih öncesinde yazı yoktur. Bakın soru tarih öncesiyle başladığı için üç öncülü de üç şıkkı da eledik. Gitti, gitti, gitti. Tamam. Tarih öncesinde yazı yok. Dördüncü sorumuz. Şimdi ee, konu anlatımında ee, konu anlatımında şunu belirtmişim değerli arkadaşlarım. Önemli yerleşim yerlerini sizlere vereceğim diye orayı unutmuşum. Kendimi kaptırmıştım. Önemli yerleşim yerlerini burada vereceğim sizlere. Tamam mı? En önemli yerleşim yerlerini vereceğim sizlere şimdi. Soruyu çözelim, sonra size bilgileri vereceğim. Bu bilgilere göre Anadolu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Çayönü Anadolu'da üretimle ilgili bugüne kadar bulunmuş en eski yerleşim yeridir. Burada orak ve bıçaklar, tahıl öğütme taşları ele geçirilmiştir. Ele geçmiştir. Çatalhöyük ise insanlık tarihinin ilk şehir yerleşmesi olarak kabul edilmektedir. Şimdi şehirler varsa yerleşik yaşam var mıdır? Vardır. Kent yaşamı var değerli arkadaşlar. Çatalhöyük. Tarım üretimi var mı? Tahıl öğütme taşları kesin değil ama var. Bunun dışında orak var değerli arkadaşlar. Orak ve saban var. Anadolu'da yazı ile ilgili bir şeyden bahsediyor mu? Bunun hakkında da size bilgi vereyim. Bu bilgilere göre diyorsa dışına çıkmayacaksın. Yazıdan bahsettim mi? Yok. Maden var mı? Maden var mı? Hadi bu. Maden var mı değerli arkadaşlar? Bıçaklar. Yani tahtadan yapılmıyor değil mi değerli arkadaşlar? Cevabımız D şıkkı. Bu dönemde yazı yoktur sevgili arkadaşlar. Şimdi en önemli yerleşim yerleri. Çayönü yeri bilmemiz lazım. Nerede? Diyarbakır'da. Tamam mı? İlk köy yerleşimi. Çatalhöyük. Ö S Y M sorusu. Konya. İlk şehir yerleşmesi. Günümüzde, günümüze yakın ilk tapınak kalıntılarının ortaya çıktığı yer Urfa, Göbekli Tepe değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Bununla beraber Alişar, Yozgat, Hacılar, Burdur, Karain, Beldibi, Belbaşı, Antalya. Bu şehir yerleşmelerine, şehirler yerleşmeleri demeyelim, bu yerleşim yerlerine dikkat edelim. Ö S Y M Çatalhöyük'ü sormuşsa Çayönü'nde sorabilir ya da daha güncel gidip Şanlıurfa'yı da sorabilir. İlk tapınak kalıntıları Göbekli Tepe, ilk köy yerleşimi Diyarbakır, Çayönü, ilk şehir yerleşimi Çatalhöyük, Konya. Tamam, Çumra ilçesi. Beşinci sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi bu dönem hakkında bilgi edinilen kaynaklar arasında gösterilemez? Yontma taş çağı insanı ilkel bir şekilde mağara ve ağaç kovuklarında yaşayıp besinlerini avcılık ve toplayıcılıkla sağlamıştır. Yontma taş çağında, Paleolitik dönemde sanat var mıydı? Vardı. Taştan yapılmış araçlar var. O dönemde taş var zaten. Ne olacak oğlum? Kesici aletler var. Tarım? Bunu bırak. İnsan ve hayvan kemikleri var. Bunu da bir savaş aracı olarak kullanabiliyorlar. Sivriltebiliyorlar değerli arkadaşlar. Ama tarım araçları yok. Hocam ne zaman ortaya çıkacaktı bu? Az önce çözdük, Neolitik dönemde. Anlaştık mı? Cevabımız D şıkkı. Altıncı sorumuz. Bunlardan hangisi kendi alanlarından ilk örnek sayılamaz? Aşağıda ilk çağda gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Şimdi sevgili arkadaşım, iki gözümün çiçeği, benim canım. İlklere dikkat et. İlk parayı bulan Lidya, bu bir. Tarihin ilk yazılı antlaşması Kadeş kimler arasında? Hitit ve Mısır. Sümerler çivi yassı, çivi yassını bulan Sümer ilk. Mısırlılar güneş takvimini bulan ilk uygarlıktır. Ay yılı, e, Mısırlılar güneş yılı, ay yılı Sümerler tarafından bulundu. Babil Kralı Hammurabi'nin yazılı yasalar. E, öncesinde de Sümerler'de vardı. Bu ilk değil değerli arkadaşlarım. Urugakina'yı hatırlıyoruz. Konu anlatımında bahsetmiştim. Köleciliği kaldırmaya çalışıyordu. Cevabımız E şıkkı. İlk değil. Öncesinde Urukagina kanunları var. Yedinci sorumuz. Büyük İskender'in Asya Seferi'nin kültürel alanda en önemli sonucu hangisi olmuştur? Ne dedik? Mısır, Mezopotamya, Anadolu, İran topraklarını fetheden İskender'dir. Doğu ve Batı kültürünü harmanlaştıran uygarlık hangisiydi? Tabii ki Helenizm'dir. Bakalım. Pers İmparatorluğu'nun sona ermesi. İskender bunlara son veriyor. İyon şehir devletlerinin sona ermesi. İyon şehir devletleri siyasi birlik olmadığı için gidiyor. Helenizm doğru. Uluslararası ticaret neyle gelişir? Paranın bulunmasıyla gelişir değerli arkadaşlarım. Uluslararası ticaret etkileşim sonucu gelişir. Siyasi birlik. Siyasi birliği nasıl sağlarsın? Bakın mesela bunlar şehir devletleridir değil mi değerli arkadaşlarım? Ayrı ayrı olurlarsa siyasi birlik yoktur. Ama bunları tek çatı altında toplarsan siyasi birliği sağlarsın. Kral Menes gibi Mısır lideri. Cevabımız Helenizm uygarlığı olacaktır. Sekizinci sorumuz. Tarihte özgür düşünce ve bilimsel düşüncenin doğuşu aşağıdaki medeniyetlerin hangisi döneminde görülmektedir? Konu anlatımında bunun üzerinde durduk. Thales, Pisagor, Anaximenes, Hipokrat gibi önemli kişiler hangi dönemde yetişmişti?
Hititler mi? Hayır. Hititlerle ilgili bizim bilmemiz gereken Pankuş Meclisi'dir değerli arkadaşlarım. Ya da Kraliçe Tavananna'dır. Friglerle ilgili bizim bilmemiz gereken Tanrıça Kibele'dir. Ya da eşek kulaklı Midas'tır değerli arkadaşlarım. Bu da değil. Lidyalılarla ilgili bizim bilmemiz gereken para değil mi değerli arkadaşlarım? Madeni parayı buldular. İonya doğru cevap. Urartularla ilgili bizim bilmemiz gereken taş ve kaya oymacılığıdır değerli arkadaşlarım. Cevabımız ne olacaktır? İonya uygarlığı olacaktır. Denizci uygarlık. Bunlar da şehir devletleri halinde örgütlenmişlerdir. Ama siyasi baskı yok, özgür düşünce ortamı vardı. Gidelim sekizinci, dokuzuncu sorumuza. T Y T ile A Y T'yi birlikte götürüyoruz zaten. Buna göre Romalılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru bir yargı değildir? Okuyalım. Romalılar yaptıkları yollar ve köprülerle Anadolu'da ulaşımı kolaylaştırdılar. Her kentte stadyum, tiyatro, belediye binaları, hamamlar, kütüphaneler, agora denilen büyük meydanlar yaptılar. Fakat Romalılar Anadolu'ya yerleşmediler. Bu sebeple yerli kültürler yaşamaya devam etmişlerdir. Asimilasyon politikası burada yok değil mi? Anadolu'da asimilasyon yapmamışlardır. Bu ne demek hocam? Asimilasyon bir ırkın kendi benliğini kaybetmesi demektir. Romalılar aksine bir durum örneği sergileyerek değerli arkadaşlarım, aksine bir durum örneği sergileyerek o kültürü yaşama, o kültürün yaşamasına izin vermiş ve bununla beraber o kültürden faydalanma yoluna gitmiştir. Yani burada benliklerini korumuşlardır. Eğitime önem verip geliştirmeleri burada kütüphaneden çıkarabiliriz. Sosyal etkinlikler değerli arkadaşlarım, tiyatro, stadyum. Anadolu'da demokrasiye son verdiler. Bunu bırakalım. Mimari, teknik ve kültürel alanda çalışmalar var mı? Var. Büyük meydanlar, agoralar değerli arkadaşlarım, çarşılar, hamamlar, binalar değil mi? Anadolu'da demokrasiye son verdiler diye bir bilgi var mı yukarıda? Yok. Demokrasi ne demek? Halkın kendi kendini yönetmesi demektir. Şimdi geldik son sorumuza. Bu soruyu size bırakacağım. Konu anlatımında dikkat edin demiştim. O tabloyu gözünün önüne getir artık. O tabloyu unutmamışsındır inşallah. Aşağıdakilerden hangisi ilk çağda Anadolu'da kurulan uygarlıklardan biri değildir? A şıkkı Elamlar, B şıkkı Lidyalılar, C şıkkı Hititler, D şıkkı Urartular, E şıkkı Frigyalılar. Doğru cevap verin. Yorumunuzu sabitleyeyim. Yorumu yaptıktan sonra sabitlenen yoruma gelin ve cevaba ulaşın. Böylece hiç yorulmazsınız değerli arkadaşlarım. Cevabı bulmakla uğraşmazsınız. Çünkü sabitleyeceğim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.